Kare Portföy'e gideceğiz. Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Karaahmetoğlu bizlerle olacak fon dünyasında. Ahmet Bey hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk Gözde Hanım. Teşekkür ederim.
Şimdi fonlara ayrı bir parantez açacağız. Fonları konuşacağız elbette ama merkezin para politikasının, parasal aktarım mekanizmasının fonlar üzerindeki etkisini, getiriler üzerindeki etkisini konuşuyoruz. Dolayısıyla önce yarınla ilgili sizden bir görüş almak isterim. Yarın için piyasa sabit tutar ama sonrası için Aralık mı, Ocak mı ya da 2025 ilk çeyrek mi öne çıkar? Bunu konuşuyor biraz da. Neler bekliyorsunuz orada?
Evet, dediğiniz gibi daha önceki programlarda da dile getirdiğiniz gibi aslında yarın herhangi bir aksiyon beklenmiyor faiz tarafında. Ancak Aralık için vereceği sinyal önemli olacak Merkez Bankası'nın. Ama ben yine bu dönemde, yani yarın herhangi bir sinyalin de alınmayacağını düşünüyorum. Çünkü Kasım ayı enflasyonu da yani %2 civarlarındaki beklentiye paralel mi gelecek yoksa tekrarında yukarı bir hareket, yani yukarı bir enflasyon mu gelecek, onu da Merkez Bankası görmek isteyecektir. Çünkü para politikasıyla birlikte ciddi kazanımlar elde edildi. Özellikle mal enflasyonu tarafında bir duraksama yaşadık. Ama hizmet tarafında yine o hareketi maalesef göremiyoruz. Bence Merkez Bankası yine veri odaklı gidecek ve hani Aralık kararı içinde Kasım ayı enflasyonunu görmek isteyecektir diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle parasal aktarım mekanizmasının seyri, TL refler, repo ters repo tarafı para piyasası fonlarındaki getirilerde de oldukça önemli. Günlük 0.13'lük bir getiriden bahsediyoruz. Yıllık bazda bu yıl para piyasası fonlarının %50'lik bir getirisi var. Bu getiriyi borsada yakalamak çok kolay olmadı Ahmet Bey. Borsada %20'lik bir getiri. Ama para piyasası fonları reel anlamda enflasyonu da yendi. Yıllık %57'lik getiriler varken bileşikte bu oran çok daha yukarılara tekabül eder ama öncelikle para piyasası fonuna nasıl yatırım yapılır? Nasıl bir risk düzeyine sahip? Günlük nakde dönebilme özelliği mevduattan ayrıştırdı mı artık? 1 trilyon liraya aşan bir büyüklük. Para piyasası fonları için beklentilerinizi konuşalım.
Aynen, yani zaten para piyasası fonları hani fon dünyasının yaklaşık 1 trilyon üstü büyüklüğüyle %25'ine sahip. Nasıl alınır? Aslında T gün giriş çıkışlı, yani eğer 13.30'dan önce alım emrinizi verirseniz, tabii bizim gibi fon yönetim şirketleri, portföy yönetim şirketleri için geçerli bu. O gün almış oluyorsunuz fonu ve bozum için de yine 1.30'dan önce bozumunuzu girerseniz çıkabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani ultra likit diyebileceğimiz bir yapıya sahip. Getiri tarafında da aslında overnight'ta Merkez Bankası politikasına paralel işte repo ters repo ile değerlendiriliyor. Ondan dolayı kredi kalitesi de aslında İyi bir ürün. Dolayısıyla dediğiniz gibi günlükte %0.13, aylıkta %4.10 ve yıllıklandırılmış, yani bileşikte de %60'lara varan getiriyle aslında oldukça rekabette öne geçen bir fon. Borsa dedik. Tabii borsanın aslında yılın ortasından sonra geri düşmesinin bir nedeni de bu alternatif ürünün ciddi yüksek olması. Getirisinin ciddi yüksek olması diyebiliriz.
Özellikle para piyasası fonlarını bizler genelde mevduatla karşılaştırıyoruz. Hangisi daha avantajlı değil, neler öne çıkar, biraz orayı da konuşalım. Merkez Bankası'nın 3. enflasyon raporu sunumunda da para piyasası fonlarına vurgu yaptığını görmüştük. Hatta bununla ilgili kutu grafikler de vardı paylaştığı. Özellikle 100 bin lira altı bakiye sahibine para piyasası fonlarının çok daha yüksek getiriler sunduğunu ama aynı getiriyi yatırımcının mevduatta bulamadığını görmüştük. Dolayısıyla daha büyük bakiyeli yatırımcıysanız evet mevduata belki %50'ye erişmeniz kolay ama para piyasası fonlarında bunun olmadığına ilişkin de analizler karşımızdaydı. Şimdi biraz orayı konuşalım. Yani her yatırımcıya eşit bir getiri fırsatı mı sunuyor orası? Nasıl bir tablo var? Üzerine bir de 7,5'tan 10'a yükseltilen stopaj oranını da ekleyeyim ardından.
Hı hı. Şöyle aslında biz ki arkadaşlarla para piyasası fonlarını konuşurken getirinin demokratikleştirilmesi diye bir kavramla da karşı karşıya kaldığımızı söylüyoruz. Yani 10 bin liraya da aynı getiriyi alabiliyorsunuz, 1 milyona da aynı getiriyi alabiliyorsunuz. Bir de para piyasası fonlarının avantajı mevduata karşılaştırdığımızda anında bozabiliyor olmanız. Tabii vergi hususunda da mevduata yine eşlenik oluyor. Çünkü %10'a çıkartıldı ama hani o tarafta da tabii mevduatta da aynı vergi olduğu için aslında ve anında bozulabildiği için para piyasası fonları hem getiri hem de likidite açısından mevduattan birkaç kat üstün diyebiliriz. Yani nakitim ne kadar büyük olursa olsun ben para piyasasında fonlarında değerlendiririm. Yani mevduatla karşılaştırdığımda para piyasası fonları daha önde duruyor.
Şimdi özellikle fon piyasasındaki büyüklük paylarına baktığımızda sizin aktardığınız gelişmelerle beraber geçtiğimiz yıl para piyasası fonlarının toplam portföyü üzerindeki ağırlığı %8.8'di. Şimdi %26'nın üzerine geldi Kasım ortasına ait verilerle birlikte. Dolayısıyla toplam fonlar üzerinde Neredeyse toplam fonların 1/4'ünü oluşturuyor. %25'inden fazlasından bahsediyoruz. Hisse senedi fonlarına ayrı bir parantez açacağız. Geçtiğimiz yıl 9.4'lük bir oran vardı. 6.3'e geldi buradaki oran. Tabii orada bir düşüş konuşuyoruz. Serbest döviz fonlarındaki rakama bakıyoruz. Orada %20'den %25'e gelmiş. Eurobondlar tarafında biraz değerlendirelim mi? CDS'ler elbette kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen adımlar. Bu yıl ardı ardına not artışlarını gördük. CDS'lerde yaklaşık 260 baz puanlardayız. Bir de üzerine Amerikan tahvil faizlerini ekliyoruz. Eurobondlar üzerinde önemli. Orada nasıl bir durum var? Yatırımcıda nasıl bir eğilim gördük?
Şöyle aslında dolar mevduatta ve KKM çözülmesinden sonra hem para piyasası fonlarına hem de bu euro serbest döviz fonlarına ciddi giriş gördük. Yani şöyle diyebiliriz kabaca dediğiniz gibi 1 trilyon para piyasası fonlarında ama 1 trilyon da serbest döviz fonlarında, yani kabaca 30-35 milyar dolara yakın bir büyüklük var. Orada tabii Eurobond fonları öne çıkıyor. Neden öne çıkıyor? Birincisi dolar mevduatın çok daha üstünde getiriler mevcut. Yani biz Kare Portföy olarak Eurobond fonumuzu mesela çok düşük durasyonla yönetiyoruz. Yaklaşık bir yıl gibi. O getirilere baktığınızda bile mevduatın çok çok üstünde getiriler söz konusu. Yaklaşık %5-6 civarı. Bir de buna vergi ekleyince, yani şu anda Eurobond fonlarındaki vergi %10, 10'da ama mevduata baktığımızda %25'te. Dolayısıyla vergi avantajı da sunuyor. Bir de aslında sadece Eurobond almaktan çok daha avantajlı. Çünkü Eurobond'un biliyorsunuz vergisel olarak bildirimi söz konusu ve yaklaşık %40'a yakın bir vergi çıkabiliyor Eurobond cinsine vesaireye göre. Dolayısıyla hem kaynakta kesim hem de oran olarak, vergi oranı olarak Eurobond fonları oldukça, yani Eurobond fonlarından kastım serbest döviz fonları oldukça avantaj sunuyor yatırımcıya.
Özellikle borçlanma araçları fonlarına ilişkin son tabloyu da konuşalım. Bu yıl en fazla kazandıran da 4. sırada yer alıyor. %39.8, yaklaşık %40'lık bir getirisi var. Borçlanma araçları fonlarında işte hazine tahvilleri de, Türk tahvilleri de ve yine özel sektör borçlanma araçları da yer alıyor. Bir yandan enflasyondaki düşüş hikayesiyle birlikte tahvillerin getiri potansiyeli sunabileceği beklentisi vardı. Bu arada borçlanma araçlarındaki yatırımcı sayısında da bir artışın olduğunu takip ediyoruz. Hatta bunu daha çok yabancı yatırımcıda gördük Ahmet Bey. Yabancı yatırımcı bir yılda 16 milyar dolarlık bir tahvil alımı yaptı. Merkez Bankası Başkanı'na da bu soru sorulmuştu.
Bunun 1,5 milyar doları repo işlemleri için yurt dışı bankaların yaptığı ama geri kalan 14,5 milyar dolarını yabancı alıyor ki bu grafikte de görüyoruz ki yabancının da tahvildeki oranı %10'a çıkmış. Geçtiğimiz yıl %1'miş. Ne dersiniz, Türk tahvilleri enflasyondaki düşüşle beraber bonolar, borçlanma araçları getiri fırsatı sunmaya devam eder mi?
Aslında şöyle, tabii buraya giren para gerçekten enflasyondaki düşüşe ve paralelinde politika faizinin inişine oynayan yatırımcı ve evet ciddi potansiyel var. Yani 2 yıllık şu anda %43'te enflasyondaki düşüşle beraber buradaki getiriler daha yükselecektir. Çünkü hem burada birikmiş faizi alıyorsunuz hem de faizdeki düşüşle birlikte tahvilin fiyatı da artıyor. Dolayısıyla hani bizim fon dünyasında biraz da durasyona da oynamak da diyoruz biz bunu. Hani 2 yıllık ya da daha uzun vadeli tahvil alarak enflasyondaki düşüşün getirisini burada kazanabiliriz. Burada zaten bizim önümüzdeki dönem beklentimiz enflasyondaki düşüşle paralel para piyasası fonlarının da getirisinin artık daha da düşeceği ve bu akımın artık bono fonlarına olacağı yönünde. Yani dolayısıyla burada önden bir pozisyonlanma da biz de görüyoruz. Yani dediğiniz gibi sizin de 15-16 milyar dolara yakın bir tahvil bonoda yabancıların yatırımı söz konusu.
Özel sektöre ilişkin finansman bonoları hakkında da biraz değerlendirme yapalım. Orada şirketin finansalları, işte özellikle nakit pozisyonu, aslında birçok varlığı, risk düzeyi önem arz eder mi? Ya da yatırımcı bireysel olarak bir finansman bonosu almak yerine borçlanma araçları fonlarını tercih edebilmeli mi? Çünkü bireysel yatırımdan ziyade Ahmet Bey, profesyonel yatırımın önem kazandığı bir dönemden de geçiyoruz. Ne dersiniz orasına ilişkin?
Evet, yani şöyle o tarafta kredi kalitesinin yani gerçekten önemli olduğu bir dönemdeyiz. Biliyoruz hani banka tarafında biz her zaman NPL rasyolarını takip ederiz. Ancak tabii yüksek enflasyon döneminde kredi kalitesi oldukça zayıflayabiliyor şirketlerde. Dolayısıyla borçlanmaya çıkan şirketlerin kredi analizini mutlaka yapması gerekiyor yatırımcının. Tabii yatırımcıdan bunu beklememeliyiz aslında. Hani çünkü çok ciddi hesaplamalar da gerekebiliyor bununla ilgili. Ondan dolayı borçlanma araçları, fonları ve fon yöneticileri bu tarafta zaten dikkatlice analiz yapmalı. Yani kredi analizini mutlaka iyi yapmalı. Aslında tabii yatırımcıların da yine Yatırım fonlarının bu KAP'ta bildirilen aylık raporlarından aslında hangi şirkete borç verdiklerini görmeleri gerekiyor. Yani kabaca aslında bir bono almak o şirkete borç vermek anlamına geliyor. Dolayısıyla paranın geri dönüşünü oldukça iyi analiz etmek gerekiyor. Paranın geri dönüp dönmeyeceğini işin açıkçası. Ve bu dönemde enflasyon ortamının oldukça yüksek olduğu dönemlerde şirketlerde bu hususa dikkat etmek gerekiyor.
Özellikle bir de hisse senedi yatırım fonlarını konuşalım. Orada Borsa İstanbul'daki düşüş hikayesiyle birlikte getirilerin çekildiğini görmüştük ama bu yıl yine getirisinde hisse senetleri fonlarının %35.5'lik bir oran var. Ana endekste %20'lik bir getiri varken %35'lik bir getiri sağlamış hisse senedi fonları. Dolayısıyla fonlar ana endeksin üzerine çıkmışlar. Orada acaba bir hisse senedi fonu nasıl seçilir? İşte fonun yöneticisi veya yönetim ücreti, birçok faktör, negatif getirili gün sayısı, nelere dikkat etmeli hisse senedi fonu yatırımcısı?
Evet, aslında hisse senedi yatırım fon, yani şu anda yatırım fonları gerçekten çok iyi iş çıkartmış durumda. Yani endeksi %10'la 15-20 arasında geçen yatırım fonları var. Dolayısıyla fon yöneticileri aslında bu dönemde üstüne düşen vazifeyi gayet iyi becerdiler. Burada nelere dikkat etmek gerekiyor? İlk önce hisse senedi fonu yoğun fon olsa da yatırım stratejisi ve yatırım fonu yöneticisinin stratejisi çok önemli. Yani kimi hisse senedi fonu aslında daha küçük ölçekli hisse senetlerine yatırım yapar. Kimisi sadece İMKB 100 ya da İMKB 50'de kalabilir. Yani yatırım kümesini orada oluşturabilir. Bundan dolayı aslında izahnamelere ve yatırım fonu yöneten kişinin görüşüne oldukça dikkat etmeli yatırımcılar. Bunun yanında yatırım fonuna yatırım yapan yatırımcı sayısı önemli. Yatırım fonunun büyüklüğü önemli. Aslında burada optimal büyüklüğü seçmek her zaman daha iyidir. Yani çok büyük olması çok daha iyi yönetileceği anlamına gelmiyor ya da çok küçük olması çok kötü yönetildiğini de anlamına gelmiyor. O tarafta ama optimal büyüklük her zaman önemli. Onun dışında tabii yine dediğiniz gibi sizin o endeks hisse senedi fonları biliyorsunuz %80 hisse senedine yatırım yapmak zorunda. Dolayısıyla endeksten ayrıştırılmış getirinin Daha doğrusu outperform'un ne kadar olduğuna da dikkat etmesi gerekiyor yatırımcının.
Özellikle bir fonun aktif yönetildiğini nasıl anlarız Ahmet Bey? Son olarak orayı da sorayım. Yani sürekli alsat yapan bir fon aktif yönetilen bir fon mudur? Ya da sürekli alsat yapan bir fon iyi bir fondur diyebilir miyiz? Çok tartışılıyor. Siz orayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle aktif yönetilen fon, yani devamlı alsat yapılan bir fon diğer giderleri de arttıracağı için çok da pozitif sinyal vermeyen bir fon. Yani devamlı alsat yapan bir fonu ben kendi kişisel olarak tercih etmem. Ama şu oluyor tabii, orada aktif yönetim aslında sektör seçimi ya da yatırım fonu yöneticisinin görüşüne göre hareket edip etmemesine bağlı. Yani tabii biz mesela İMKB 30 fonu diye düşünürsek sadece İMKB 30 hisselerini alır, işte dönemsel olarak değişimlere göre oranını değiştirir. Ama işte bizim de içerisinde bulunduğumuz aktif yönetilen hisse senedi fonları hem sektör seçimi hem de oranlar olarak, yani İMKB 30'u geçmek adına oranlarla ilgili değişimlerde bulunur. Bunu tabii yatırımcı nasıl takip eder? Yine aylık raporlamadan bizler içerisinde hangi hisse senedi var yok, onu mutlaka aylık olarak bildirmek zorundayız. Bunun yanında tabii sosyal medyadan da birçok duyuru geçiyor artık. Orası da hem yatırım fonlarının tanıtımı hem de stratejilerin anlatılması için önemli bir platform haline geldi. O tarafta da yine yatırımcılar fon yöneticilerinin görüşlerini dinleyebilirler, dinlemeleri gerekiyor aslında.
Şimdi Ahmet Bey, acaba fonlar, portföyler büyüdükçe fonları yönetmek de zorlaşıyor mu? Özellikle yöneticilerin hisse seçimini ve hareketlerini kısıtlıyor mu tartışılıyor. Ne dersiniz oraya?
Kesinlikle öyle. Yani mesela biz yine hisse senedi fonlarında oldukça iyi bir yıl geçiriyoruz. Hani bunun biraz da nedeni aslında çok küçük değil ama çok da büyük olmamamız. Yani işte belli noktalarda biz bazı sektörlerin, bankacılık sektörlerini sıfırlayabildik ama işte 10 milyarlık bir fon olsaydık o karar çok zor çıkardı ya da azalma yönünde belki hareket ederdik ama sıfırlama yönünde çok hareket edemeyebilirdik. Ondan dolayı evet, büyüklüğün vermiş olduğu bir hantallık maalesef oluyor fonlarda.
Yani özellikle fonlar büyüdükçe hedef fiyatlarına geliyorlar, satılması gereken zamanda bir likidite sıkıntısı mı oluyor?
Şöyle aslında o biraz da bizim son dönem gördüğünüz gibi bu özellikle hacimlerdeki artış onun için bizi mutlu ediyor. Çünkü likidite sorunu da yaşayabilir çok büyük bir fonsa. Çünkü fiyatları da etkileyebiliyorsunuz bir noktada. Özellikle bu küçük şirket seçimlerinde çok etkili olabiliyor. Büyüklerde çok etkilemeyebilirsiniz ama küçüklerde ciddi oranda, küçük hisselerde ciddi oranda etkili olabiliyorsunuz. Maalesef performansınız da negatif etkilenebiliyor. Dolayısıyla evet, biraz özellikle küçük ölçekli şirketlerde yatırım fonları sorun yaşayabiliyor. Ama onun da tabii çaresi, pardon buyurun.
Ahmet Bey. Evet, buyurun lütfen alayım sözlerinizi.
Tabii onun da çaresi hani işlemleri bir günde bitirmek değil de birkaç güne yaymak oluyor.
Hı hı.
Biraz daha uzun sürebiliyor işlemler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız için. Kare Portföy ailesine kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür